Evet, sıfırdan başlama serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu sıfırdan başlama serisinde ben aslında her yaptığımı, ne yaptığımı falan göstererek çekmek istiyordum ama gerçekten buraya geldikten sonra vakit bulamamaya başladım. Çalışmaktan vakit bulamamaya başladım ama merak etmeyin, bu videoda yaşadıklarımın hepsinin çoğunu anlatmaya çalışacağım. Eğer unuttuğum bir şey olmazsa çok mutlu olacağım. Umarım unutmam hiçbir şeyi. Bu videoda ne yapacağım, ne göstereceğim size. Tamamen burada geçecek video bu arada. Arabada geçecek. Dışarıda çekmek isterdim. Çünkü dışarıda çekememe sebebim şu. Dışarıya bir çıkıyorum. Rüzgardan sesim gelmiyor. Dışarıda öyle bir rüzgar var ki görürsünüz. Yani bir an beni alıp götürecek zannettim. 100 kilo adamım. Beni alıp götürecek zannettim. İyi ki de götürmedi. Çok mutluyum. Çok şanslıyım. Neyse şimdi. Biliyorsunuz ben en son delivery yapıyordum. Kuryecilik yapıyordum. Bolt Food yapıyordum. Ondan sonra taksiye geçtim. Birazcık para biriktirdim. Taksi arabası falan kiraladım. Şu an içinde bulunduğum araba Ford Focus 2005 LPG otomatik vites araba. Haftalık 450 zloty veriyorum ben bu arabaya. Şu anda da taksicilik yapıyorum. Normalde taksicilik için taksi lisansı lazım ama Uber'de 3 ay boyunca daha hani taksi lisansı olmadan yapabilirsin. Kaçak şekilde. Ama bunu da tabii taksi lisansını da yakın zamanda çıkartacağız. Şimdi size birazcık Uber'dan bahsetmek istiyorum. Nasıl geçti, nasıl yaptım falan. Şimdi bir hafta oldu. Bugün hatta birinci haftam. 7 gün tam. Geçen hafta bugün başlamıştım. Bugün tam 7. günde oldu. Bir haftada ne kadar kazandım? Tam şuraya falan koyarım haftalık kazanç tablomu. 2700-2800 zloty falan arasındaydı haftalık. Günde 12 saat 10 saat arası çalıştım. Bir bazen 10 saat bazen 12 saat. Cuma, cumartesi günleri gece çalıştım. Ama verimli bulamadım. Arkadaş benim burada yapan Gökhan Bey var. Kendisi buraların en hızlı taksi şoförüdür. O mesela geceleri çalışmaya alışmış. Yani haftanın 2 günü gece çalışmak benim için çok zor oldu. Çünkü zaten 12 saat yapıyorum. Hani uyuyamadım falan filan derken uyku düzenim falan bozuldu. O yüzden geceler artık çalışmayacağım. Ama tabii siz yapabilirseniz geceleri daha fazla para kazanırsınız. İşte 2700-2800 arası yapabilirsiniz günde 12 saat çalışarak. Arabaya ben haftalık 450 zloty veriyorum. Arabaya ortalama günde 250-270 kilometre falan maksimum yapıyorum yol. Bu da günlük 100 bilemedin maksimum 110 zloty'ye falan geliyor LPG'si. 0-30-35 arası yakıyor zloty. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ben bu işten şu an koltuğumu yükseltiyorum. Kamera yukarıda kalmış. Ben bu işten ne kadar kazandım? Şimdi 2700 dedik değil mi? Hadi 2800 olsun. Günde 100 zloty'den bir haftada 700 zloty yakıt param var. Bunu çıkar. Ne kaldı? 2100. Ondan sonra 450 araba 500'de.
1600 yapar. 1600 zloty kalmış bana. Benim günde yani aylık 1350 zloty ev kiram ama günde 50 yapıyor aya bölersen. Yani o yüzden günde 50 de oradan düşelim. O da haftalık ne yapıyor? 350 yapıyor. 1600 eksi 350 1250 yapar. Umarım doğrudur. Haftalık benim cebime kalan para 1250 zloty. Bunu çarp 4'te aya çarp 5000 zloty. 5000 zloty aylık para kalıyor şu anda bana. Tabii ki yaşanılan şeyler var. Onları da anlatacağım birazdan. Kaza yaptım bu arada, onu anlatacağım. Kaza olayları. Çünkü burada biraz daha farklı işliyor. Şimdi şöyle, ben bir otele geldim müşteri almaya. Otelin önünde durdum. Kadını aradım, dedim ki geldim, hani neredesin? Kadın diyor ki bana, Uber orayı yanlış işaretledi. Ben 50 metre ilerideyim, gel beni al.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim.
Gel beni al, aynı bu şekilde. Ben dedim ki oraya gelemem. Uber'in buraya işaretleme sebebi buranın yolculuğu teslim almak için güvenli olmasından dolayı buraya işaretledi dedim. Hani diğer türlü trafikte durup alamam yani. Dedim buraya gel falan filan, ya şöyle böyle diyor. İsrar etti bayağı, tamam dedim. Bu arada ben oraya geçtim. Hani 40-45 saniye oldu olmadı, hemen arkama bir tane Skoda yanaşmış taksi. Müşteriyi bırakırken müşterisini bırakıyormuş o da otele. Ben de bu arada telefonla konuşuyorum. Kadın bana tarif ediyor gideceğim yeri. Normalde bakardım. Bu arada o günden bir önceki gün gece full çalıştım. Sonra 12 saat çalıştım. Sonra 4 saatlik uykuyla yeniden başladım. Öyle bir yorgunluk oldu herhalde, bilmiyorum. Geri geri giderken aynaya bakmamışım. 1 kilometre hızla tabii, ya da 2 kilometre olması lazım. Arabaya dokundum. Benim arabada hiçbir şey yok. Adamın arabasında da resmini koyarım şuraya. Boyası şöyle 2-3 santim atmış sadece. Ve adam kiralama şirketini aradı. Kiralama şirketi de demiş ki polisi çağır, tutanak tutulsun, yoksa parayı senden keseriz demiş adama. Neyse polisi çağırdı, polis geldi. Polis gelir gelmez böyle işte, bu arada polisler Rusça konuşuyor, Lehçe konuşuyor falan derken ben bir de hani İngilizce bilen polis de gelsin diye rica ettim, yoksa anlaşamayız normal olarak. Geldi İngilizce bilen polis, bana gelir gelmez dedi ki sana dedi ceza keseceğiz, ticket keseceğiz sana dedi, 1200 zloty dedi. Dedim niye? Dedi suçlusun. Dedim Allah Allah, bende para yok, onu ne yapacağız dedim. PESEL numarası sordu. PESEL numaram var mı dedi. Ben de PESEL numaram yok dedim. PESEL numarası da şey, buranın TC kimlik numarası gibi bir şey. Senin borcunu ona kayıt ediyorlar. Eğer PESEL numaran yoksa da turistler için tabii. Anında ödemen gerekiyor. Yoksa sıkıntı. Dedi para lazım. Parayı ver. Dedim para yok. Dedi arkadaşını ara. Arkadaşımı aradım. Ne yaparız ne ederiz diye. Dedi ki bana hani hapis atacak halleri yok. Yok de, arkadaşına da yok de. Eğer ki zorlarlarsa ben sana göndereyim dedi. Eyvallah dedim. Kapattım telefonu. Söyledim polislere böyle böyle para yok. Bana para haftaya gelecek dedim. O da şöyle bir baktı. Dur bakalım senin için ne yapabiliriz falan filan dedi. Ondan sonra dedi tamam, hasar çok küçük olduğu için senden bu sefer para almayacağız ama bir dahakine daha farklı olur dedi. Dedim eyvallah.
Neyse o şekilde kurtulduk. Yani sıkıntı yaşamadık. Oradan mutluyuz. Bu seferki polisler vicdanlı polisler çıktı. İlk videoda mı anlattım? Sanırım ilk ya da ikinci videomda anlattığım o rüşvetçi polisten daha çok daha iyiydi. En azından İngilizce biliyordu yani. Çok şükür onda sıkıntı yaşamadım. Ama yani gidip de vermiş olsaydım 1200 zloty'yi, mesela haftalık 7 gün 12 saat boyunca çalışmışım. Bütün karımı ben sadece polise verecektim. Böyle bir durum var. Ayrıca adamlar ceza tutanağı, kaza tutanağı falan yok ha. Şöyle küçük not defteri çıkardı, bakkal defteri gibi, ona yazdı kazanın detaylarını. Sonra sisteme geçiriyorlar. Çok gerçekten bana biraz saçma geldi bu sistem. Bilmiyorum, adamlar artık böyle düzen kurmuş. Yani o polis çağırma bedelini suçlu olan kişi ödüyor gençler. 1200 zloty. Güzel para.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Bu arada bana ulaşan arkadaşlarımız oldu. Hani ben gelmek istiyorum, nasıl gelebilirim, nasıl şey yapabilirim diye. Şu an 3 kişinin vize çalışma işlemlerini başlattık. Onlara da hani buradan davetiye çıkartacağız. Gelecekler. Eğer siz de gelmek istiyorsanız Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de yine daha tam şurada. Yazabilirsiniz. Hani bilgi almak için falan fistan. Belgeleriniz 3 ay içinde çıkıyor. Çok fazla detay vermeyeceğim. Sonra siz vize başvuru merkezine gidiyorsunuz. Vizenize başvuruyorsunuz. Vizenizi alıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada ne iş yapmanız gerekiyorsa onu siz yapıyorsunuz. Yani siz ister fabrikada çalışırsınız, ister Uber yaparsınız, ister başka bir şey. Ve bu Schengen vizesi olduğu için diğer Avrupa ülkelerine de gidebilirsiniz. Atıyorum Hollanda olur, İsveç olur, İsviçre olur. Yani diğer bütün Avrupa ülkelerine gidebiliyorsunuz. Ama çalışma vizeniz sadece Polonya'da oluyor. Mesela ben şu an yarın kalkıp gidip canım sıkıldı diye Norveç'e elimi kolumu sallaya sallaya gidebilirim. Bu da mümkünatı olan bir şey. Her neyse. Şu an birazdan arabayı göstereceğim size. Hani nasıl bir araba falan fistan diye. Araba güzel bu arada, Allah var. Arabada sıkıntı yaşamadım. İkinci gün bir gaz filtresi falan bozulmuş. Onu değiştirdiler. Direkt ücretsiz bu arada. Hani onlar karşılıyor. Ama şöyle bir kötü yanı var. Motor yağı, fren sıvısı, ne bileyim ıvır zıvır bana ait. Onları ben değiştiriyorum. Veya ne bileyim lastiği yolda giderken patlarsa bu da bana ait. Onu da ben değiştiriyorum. Ama diğer motor problemleri falan bana ait. Bu arada şunu söyleyeceğim. Bu çok önemli. İyi ki aklıma geldi. Buraya geldiğiniz zaman asla ve asla Türklerden araba kiralamayın. Yani şunu demek istiyorum aslında. Kiralayın, kiralayın ama belirli böyle artık dolandırıcılık yapan Türkler var burada. Mesela şöyle örnek vereyim. Burada Smart kiralayan bir Türk var. Zaten hani gittiğiniz zaman anlarsınız. Dükkanın önünde 20 tane Smart var ölü. Bunlar tekelleşmiş. Sizin hiçbir şekilde depozitonuzu geri vermiyor. Size mesela bir araba veriyorlar. Atıyorum arabayı aldınız, ikinci gün bozuldu mu araba? Sizi 2-3 gün bekletiyorlar arabanın tamir olması için. Hadi arabayı aldınız, sonra 2-3 gün bir daha bekletiyorlar. Hani tekrar bozulursa falan fistan diye. Ve benim maceram şu şekilde bu kişilerle. Ben oradan bir araba kiraladım. Hatta ilk videoda söylemiştim size. İlk önce beyaz bir şey almıştım. Smart almıştım. Sonra sarı Smart'a geçmiştim. Bunu anlatacaktım size ama unutmuşum videoda.
Araba bozuluyor. Zaten arabalar şu şekilde. 100 tane smart var ellerinde. Bir tanesi bozuluyor, diğerine tamir ediyorlar. Hani birinden malzeme alıp diğerine malzeme koyuyorlar. Arabalar bozuluyor, sürekli yolda kalıyorsunuz. Üstüne sipariş. Mesela ben 38 zloty'lik sipariş aldım. Hani götürürsem 38 zloty kazanacağım bir sipariş aldım. Araba ışıklarda kalkarken vitesi bozulmuş. Yani öyle dediler. Araba kaldı yolda. Sonra gittim 15-20 dakika itekledim kendim arabayı. Sonra siparişi iptal ettim. Sonra o siparişin parasını bana kilitledi Bolt. 85 zloty oradan bana kilitlendi. Hem siparişi götüremedim, para kaybettim. Hem günlerce çalışamadım. Ben oradan 3 hafta araba kiraladım. İki haftası şeyden gitti yani. Şeyden adını sen getir. Hadi 2 hafta olmasın, 1,5 haftası rahat. Arabanın tamirini bekledim. Yani orada bildiğin nöbet tuttum. O yüzden gerçekten buradaki Türkler, en azından benim yaşadığım, tecrübe edindiğim Türkler tamamen burada dolandırıcılık yapmaktan başka bir şey yapmıyor. Bunun adı dolandırıcılıktır, başka bir şey değildir. Hani tekrar tekrar söylüyorum, buraya gelip bir Türk'ten en azından smart kiralamayın veya ne bileyim. Yani smart kiralamayın gençler. Bak smart güzel bu arada. Smart güzel bir araba ama kiralamanız gereken kişi önemli. Gidin Rus'tan veya ne bileyim Polonyalı'dan kiralayın. Ama Türklerden uzak durun. Bu Smart için geçerli. Diğer arabalar sözüm meclisten dışarı kişisel kiralama yapan vardır. Ama şirket Türklerden kesinlikle uzak durun. Şimdi ben delivery'den ne kadar kazanıyordum da taksiye geçtim ne kadar kazanıyorum. Şimdi ben Bolt Food yapıyordum sadece. Çünkü Uber Eats kısa mesafe veriyordu ve kısa ücret veriyordu. Sadece Bolt Food yapıyordum. Hani günde 15-16 sipariş götürüyordum Smart arabamla. Ve bunun ortalama kazancı 250-300 arası, bazen 200'e düştüğü oluyordu. Ve kazanç sabit bir gelir olmadığı için benim moralim bozuluyordu. Ama mesela Uber takside öyle değil. Günlük hani 12 saat sağlam çalışırsan her türlü 400 zloty kazanıyorsun. O garanti oluyor yani. O yüzden hani Uber benim için daha uygun bir iş. İlk başlarda daha çok yoruldum ama alıştım. Şimdi çünkü günde 250-300 kilometre yol koyuyorsun arabaya. Yol gidiyorsun. Trafiği mırafiği derken hani alışıyorsun bir yandan. Mesela geceleri yaptığın zaman arabana ayık insan binmiyor. Hepsi zil zurna. Hani çok zaten kafayı yiyen yok. Yani zil zurna ama yani yine şey yapabiliyorlar. Zaten sarhoş olanların çoğu daha fazla konuşkan oluyor. Şöyle böyle falan muhabbet ediyoruz. İngilizce bilenler var çünkü. Denk geliyor. Hatta birisi bana arabanın içinde diyor sen Uber yapma, sen burada harcanıyorsun, sana iş bulayım dedi. Gitti bana buradan hani Türkçe bilinen işleri açtı. Arçelik'i falan açtı. Sen burada çalışabilirsin falan filan dedi. Yolculuğun sonunda da 10 zloty bahşiş verdi sağ olsun. Yani iyi adamlar da var burada tabii ki. Uzun zamandır video yoktu. Yine neredeyse 2 haftaya yaklaşacak. Madem çekmişiz birkaç soru cevaplayayım. Bana çok gelen sorulardan birisi şu. Irkçılık var mı mevzusu. Ben ırkçılık yaşamadım. Sadece o ilk videodaki polis haricinde. O polis de ırkçı mıydı yoksa rüşvetçi miydi belli olmadığı için ona tam bir şey söylemiyorum. Onun haricinde hani Taksim'e binen hiçbir kimseden sen Türksün, şöylesin, böylesin gibi bir şey almadım. Ha, biniyorlar arabaya uslu uslu oturuyorlar. Merhaba merhaba, götürüyorum konuma, gidiyorlar. Bu kadar basit. Yani bu işin de aslında pek bir zorluğu yok. İnsanlarla uğraşmıyorsun. Tamam, insan taşıyorsun, bazen hani sıkıntı çıkartıyorlar. Ben orada değilim, ben şuradayım gibi diye ama Ya genellikle çok fazla yaşanmıyor bu durumlar. Onun haricinde kaza yaparsanız yani minimum bir haftalık kazancınız gidiyor polise. O yüzden öyle bir sıkıntılı bir durum var. Çok dikkatli olmanız lazım. Hani kaza dediğim öyle büyük kaza değil ha. Küçük arabaya dokunsam bile direkt bazen bazı insanlar polisi arıyor. Böyle bir durumda karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu arada saçımı kestirdim, onu da söyleyeyim. Normalde burada saç kesim ücretleri 80 ile 100 zloty arasında. Bunu düşündüm, bana çok fazla geldi. Yani ben 12 saat araba sürerek günlük 150-170 zloty kazanıyorum. Cebime giriyor kar olarak. Şimdi ben bunun gidip 7-8 saatini bir tıraş olmak için harcamak istemedim. O yüzden gittim. Türk gruplarından bir tane arkadaş buldum. 30 zloty'ye kendisi kendi evinde kesiyormuş. Kestirdim böyle. Aa, rahat olduk ya. Bereyi de takıyorum şöyle. Bara bara bara. Yani güzel. Gençler tasarruf yapmak lazım. İlk başlarda çünkü para lazım. Yavaş yavaş borçlarım da kapanıyor. Yani başladık yavaş yavaş ödemeye. Güzel. Ya vallahi ilk önce ilk işim şu. Bir araba almak. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer siz de buraya gelecekseniz, eğer araba alabiliyorsanız gidin direkt araba alın. Çünkü siz burada atıyorum ben bu arabaya her ay 2000 zloty veriyor muyum? Veriyorum. Ben bu arabaya her ay 2000 zloty vermek yerine gidip kredi falan çekebiliyor olsaydım eğer giderdim arabayı alırdım. 2-2 2-2 arabanın taksidini öderdim. Hem taksit bittikten sonra araba bende kalır hem de hani boş yere adamlara para vermem. Ya zaten altımdaki bu arabanın maksimum değeri 12-13 bin zloty. Böyle bir durum var. Araba 310 bin kilometrede. Tamam motoru falan iyi ama yani zaten 2005 model, seneye Uber'de kullanılamayacak bir otomobil bu. Çünkü Uber minimum 2005 yıl istiyor ve seneye 2006 yıl isteyecek. O yüzden seneye bu araba mesela takside kullanılmayacak. Montajda falan kullananlar var ama o derin konular, oraya sonra girerim. Demek istediğim bu. Eğer ki siz de gelmek isterseniz buraya bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Yönlendiririm beni getiren kişiye. Yani çünkü bu piyasada gerçekten çok dolandırıcı olduğunu fark ettim. Bana çok yazıyorlar çünkü aynı şekilde hani böyle böyle bir işe kalkıştık, dolandırıldık, paramız verilmedi falan fistan, vizeyi alamadık diye. Bunu da demiş olayım. Bilginiz olsun. Ondan sonra yok duymadım yok etmedim demeyin. Size arabayı göstereceğim araba nasıl diye. Onu da gördükten sonra zaten başka bir şey kalmıyor anlatmam gereken. Bu kadardı. Yani arabanın içinde çektim çünkü dışarıya çıktığım anda rüzgar sesi mikrofona vuruyor ve benim sesim çıkmıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu arada yemek işi nasıl çözdüğümü de göstereyim. Biedronka'dan şöyle bir kola alıyorum, yarım litre. Bu 2 zloty. Kola orijinal. Coca-Cola'da 3 zloty. Bu 2 zloty ama tadı tamamen aynı. O yüzden bunu aldım. Daha uygun. Ayrıyetten şöyle göstereyim. Evden böyle sandviç yapıyorum. Mesela bu akşam yemeğim. Bunda 2 tane kaşarlı ekmek. İçinde tabii sucuk mucuk da var. Yani sucuk dediğim dana salam falan var. Şu çikolata. Şu da kahvaltım. Bu da aynı şekilde çikolatalı Nutellalı ekmek. İlk önce bunu yiyorum. 2 dilimi. Ondan sonra akşamlarda bunu yiyorum ve doyuyorum, yani sıkıntı olmuyor. Bu şekilde hani günlük neredeyse 7-8 zloty'ye karnımı doyurmuş oluyorum. Diğer türlü benzinlikten aldığım zaman 30 hatta 40 zloty'yi zorluyordu. Bu daha karlı.
Hatta suyumu da çeşmeden doldurup içiyorum. Bu arada bunu tripod olarak kullandım az önce. <laughs> Yani buradaki çeşmelerden su içebiliyorsunuz. Tüm Avrupa'daki çeşmelerin suyu temiz. Yani öyle söyleniyor. Ve ben de hani buranın suyunu içtim. Herhangi bir problem yaşamadım ve gayet de taze güzel sular. Şimdi size arabaya göstereyim artık. Yeter daha.